Mesut Bey, bir şey soracağım. Sizde kolesterol var mıydı? Şeker falan.
Bende kolesterol vardı, tansiyon vardı, kalp vardı.
Ne vardı sende? Hazır ne vardı?
Bunu kullandın, geçti mi hepsi?
Ben tansiyon 20'ye çıkmıştı.
20. Tansiyon 20.
Tabii. 20'ye çıkmıştı.
Evet.
Ben şimdi kutsal topraklardayım ya.
He?
Tansiyon hapını kullanmıyorum.
Bunu kullanıyoruz. Rebes.
Işkın.
Işkın.
Yani Türkçesi ışkın, Zazacası rebes.
Rebes. Ama yüksek müsaadenle Kivran'a da bir şey söylüyorum. Kivracığım, sen kullandın mı bu rebesi?
Kullandım.
He? Sana da iyi geldi mi?
Kullandım ne de yedin mi de ya, kullandım ne demek ya.
Yani.
Dili çalıştı bize.
Yani yarın Mesut ormana gidiyor. Dedik var mı?
Dedik yok.
Yok.
Bize dedik yok.
Çalmıyor mu? Yok mu?
Yarın ben Kavsar.
Ya bir dur ya. E bunu ayı çıkarsa karşısına ne yapacak?
Ayı
Ayı çıkarsa ne yapacak?
Mesut'un düdüğü çalıyormuş.
Mesut sizin düdük çalıyormuş.
Şimdi yarın maskene gideceğiz.
Sizin düdük yanınızda mı?
Ben düdük yanımda, şeyde arabada kaldı.
Çalıyor mu?
Çalıyor, çalıyor.
Bir çaldırsan.
Bak.
Aziz manyak manyak. Videolar nerede getirdi, nerede çekiyor ya.
Ya aşkın özelliklerini anlatıyorsun. Düştü tansiyonu.
Tansiyon şu anda 11.8.
Kaçtı? 20 idi. Demin 20 idi.
Şimdi 11.8.
20'den 11.8'e düştü.
Yani
Ama 5 dakika oldu ya, bu kadar fark eder mi ya?
Bu her yerde yetişmiyor bu rebes.
Çekme lan, manyak, çekme ya.
Bu sadece kutsal topraklarda yetişiyor.
Ya ama bu kutsal toprakları katıyorsun, sonra viskinin içine koyuyorsun. Bu çok aykırı geldi bana ya.
Zaten bu viski zaten kutsal topraklarda yetişiyor zaten. Bu her yerde yetişmez.
Bu da mı orada yetişiyor?
Canım ya.
Allah Allah.
Herkes bunu içemez.
Herkes içemez. Doğru, doğru.
Yani Herkeş diyelim.
Herkeş.
Tabii herkeş bunu içemez. Bu kutsal topraklarda, tamam mı? Buranın doğanın verdiği bir